Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doruk'la beraber Beşiktaş kutlaması yapacağız. Yanımda babam da olacak. Evet, babam burada, daha yeni doyuyor. Evet, burada. Hepimiz Beşiktaş formalarıyla gezeceğiz bugün. Siyah evler alacağız. Tabi boyayabiliyorsan evi siyah boyayabilirsin. Belki babam boyayamıyor olabilir. Çünkü daha yeni yükledi bu oyunu.
Hiçbir fikrim yok.
Aynen, hiçbir fikri yok.
<laughs>
Şimdi gideceğiz. İlk burada bir araba alacağız arkadaşlar. İsterseniz siyah bir araba alabilirsiniz. Ben Doruk polis arabası aldı arkadaşlar.
Ben de bineyim. Nasıl bineceğim? Dur dur dur.
Sen de yeni bir tane araba alacaksın. Şurada araç yazıyor.
Ha, şu mu?
Evet, oradan yeni bir araba alacaksın.
Hı.
Ben aldım arabayı.
<laughs> Ne geldi? Aldın mı?
Baba, o benim arabam.
Ha, o sen misin? Ben neredeyim?
Baba, sen şu anda benim arabamın içindesin. Zıpla orada.
Ya o. Ha ya benim arabaya bak. <laughs> Ay.
<laughs> Sen de araba al. Baba, biriniz beyaz araba alsın.
<laughs> Bana baksanıza.
<laughs> Ya baba o ne?
Dur dur değiştireyim, dur dur.
Aa, beyaz araba al.
Dur.
Herkes siyah aldı. Sen de bir beyaz al.
Dur bir dakika. Ha. Geldi mi?
Beyaz al. Geldi mi?
Nerede?
Bak, o aracını silmen lazım değil mi?
Bundan nasıl ineceğim?
Şey al. Şu.
Alamıyorum.
Bahçelerim abla.
Şuna basacaksın.
Ha bir dakika ilk.
Çilekli süt alayım mı?
Al.
Milkshake.
Yes.
Evet arkadaşlar.
Ayaz. Alayım mı sana?
Babam sonunda alabildi.
Ha. <laughs>
Çilekli.
Ama yine de küçük araba.
Nereye gidiyorum?
Ayaz sen istiyor musun çilekli?
Şimdi gidiyoruz.
Bu ok tuşu ne yapıyor sağdaki?
Ok tuşu. O zıplamak için.
Arabayla zıplıyor mu? Yoksa iniyor mu?
Arabayla zıplayamıyor.
İniyor mu?
Arabadan iniyor.
Ha o zaman.
Beni takip edin.
Kim bu benim arabama vuran arkadaş?
Bana oğlum.
Bu Doruk mu bu? Hadi gidiyoruz.
Bilmiyorum.
Hadi.
Aynen Doruk galiba. Arkasında ismi yazıyordur.
Düz mü gidiyorum?
Aa, sana bura...
Kimi takip edeceğim ya?
Beni. Bak o uzun araba olan.
Şu sen misin? Hadi gidelim o zaman.
Uzun araba olan. Doruk önden ben gideceğim.
Birisi sana vuruyor.
Doruk vuruyor.
Ha. <laughs> Doruk şu an bana vuruyor.
Ben girdim, sizi bekliyorum.
Hello.
Ha, Doruk geldi.
Dur dur dur, beni de bekleyin.
Evet, şu anda burada arabalarımızı indireceğiz. Doruk hayır, o benim.
Neresi? Burası mı?
Aldım. Evimi aldım ben.
İniyor muyum?
İnin orada.
İndim. Ah indim.
Yalnız o ev benim. Herkes başka bir ev alsın.
Niye bir tane ev yapmayacak mıydık?
Benim ev.
Yok, herkes kendisine bir ev alacak.
Bu benim evim.
Yok, ben senin evine gireceğim. Ben başka ev istemiyorum.
Yapacağım baba.
Ha, Doruk da bu eve girdi. Ben ev ev gezeyim, sizin evlerinizi göreyim, olur mu?
Yok olmuyor. Ya oluyor da ben kapıyı açmam.
Sen ne yapacaksın? Odayı siyah beyaz mı yapacaksın? Beşiktaş evi mi yapacaksın?
Bu benim evim.
Evet şimdi ben
Ha, herkes evini aldı. Ben homeless gibi takılıyorum burada.
evi siyah yap.
Evsiz kaldım. Şu köşedeki...
Onu alabilirsin.
Ha. Kaç kat olacak bu? <laughs> İmarı var mı?
Kaç kat olacak sen kes. Sen seçeceksin. Şu bacağına bas sen.
Evet. Seçtim.
Oradan bak şunu alabilirsin. Şimdi.
Oğlum bunun temizliğiyle falan uğraşamayız ya. Bu çok <laughs> büyük oldu bu.
Yok baba.
<laughs>
Şimdi oradan ne yapacaksın? Gelecek o.
Bunun elektriği falan.
Bak.
Oo, baksana elektriği fazla gelir bunun faturası. <laughs> Aidat uğraşamayız bununla.
Siyah. Bak yaptık. Herkes bu evi alsın.
Oldu mu? Ne yapıyorum şimdi? İçeri mi gireceğim?
Evet baba. Dur baba, senin araba burada.
Girdim.
Senin evine getireyim.
Getir arabamı getir. Getir onu, o kadar kredi çektik, getir.
Dur, o mavi araba senin mi?
Ha.
Mavi araba senin mi o?
Dur şunu kapının önüne koyayım. Hırsızlar çalar falan.
Benim.
Bu araba nasıl gidiyordu ya?
Benim bakatım yok.
Benim.
Ha.
Benim bakatım yok.
Bak arabayı garaja sok.
Şöyle.
Benim yok.
Garajı da mı var bu evin?
Evet.
Nerede?
Bak yanında.
Şu mu?
Aa, bak şu.
Şu mu?
Garajı aç var. Bak arabadan bir zıpla, şuradaki garajı aç.
Dur. Zıpladım.
Aa, dur ben şuradan.
Nasıl açacak?
Şurada ev kon. Ha değil.
Değil değil. Ya kalsın araba orada ya.
Git. Dur. Senin evi bulalım.
Nerede?
Senin evini bulalım, gidiyoruz.
Sen ilk önce beni bir bul da.
Bu sen misin? Yok benim ev.
Bu ben mi?
Sen de şimdi buradasın.
Ben neredeyim? Tamam dur seninle.
Senin araban burada.
Benim ev burası. Tamam ben eve giriyorum ha.
Bak açıldı açıldı. Şeyin açıldı.
Açtın mı?
Bak açıldı.
Bakayım.
Bak.
Bak açılmış aynen.
Git oradan şeyi.
Arabayı koyalım.
Arabayı koy aynı.
Benim evim açık. Kulağımı açsam.
Oh.
Hemen kulağımı açsam.
Baba ben bir tane mantı düşünmedim galiba.
Çizdirdik arabayı.
Ne yap? Baba geriye dön.
Dönmüyor, takıldı, tekrar ineceğim.
<laughs> Baba.
Oğlum bu takıldı baksana. Gitmiyor.
Baba ben koydum ya.
Ben Babur aldım.
Kapan.
Ben babur aldım.
Dur.
İndim ben araba.
Şimdi herkes bir eşya alacak. Dur.
Ben babur aldım.
Herkes bir eşya alacak şimdi.
Ben babur aldım.
Siyah mı?
Ben babur.
Siyah mı peki?
Siyah.
Tamam.
Dur.
Herkes evine bakıyorum, siyah, siyah boyamış, siyah beyaz olmuş.
Ben bir bakayım sizin evlere bakmaya geleyim ben biz.
Aa, hepimizinki aynı aynı.
Ayaz buranın içi mi?
Hepimizinki aynı.
Ben de babur al.
Baba sen arabayı koydun mu içeriye?
Ben de babur al.
Koyamadım.
E koy. Peki garajı kapattın mı?
Ben de babur al.
Kapatamadım. <laughs> Onu da beceremedim, onu da beceremedim.
Şuradan kapat.
Dur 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 dur. Kapının üstü şeye kapanacak kesin. Arabanın üstüne gel bakalım.
Bak.
Bakalım.
Ben bilmeliyim de.
Ah kapanmış.
Kapanmış.
Herhalde arabayı da içeri almıştır birisi çalmadıysa.
Ben basketbol saatine indim.
Bu kim ya?
Abi.
Hey sen kimsin?
O ben.
Ha sensin gel.
Abu Bakar yazıyor. Bak arkanda.
Ayaz, ben
Gel sen şurada.
Senin arkanda bir şey yazmıyor.
basketbol saatine bindim.
Gel benim eve girelim gel.
Ben basketbol saatine bindim.
Ha ben kendi evime gideceğim.
O zaman sizin eve gelelim.
Ben basketbol saatine bindim.
Bakayım ya.
Bu kim? Merhaba komşu.
Dur üzerine tıkla.
Ne?
Ya bizden değildir ya.
Basketbol.
Ha bakayım. Merak ettim.
Kim bu? Taşıyayım şunu.
<laughs> Ay bir de ay kabul etti.
<laughs>
<laughs> Kabul etti bir de. Ay bir de kabul etti.
Ay. Şimdi bırakıyorum ben bunu.
Bırak.
Güle güle. <laughs>
Kendisi zıpladı yani. Sen bırakmayı bilmiyor.
He, olmuyor mu?
Ayaz hadi.
Evet oluyor, yanında bırak var.
Benim evime dedi.
Doruk nerede?
Doruk. Doruk'un ev burada.
Doruk'un evine gidelim hadi gel.
Kapıyı aç. Ama sen kapıyı kilitledin mi?
Kapıyı mı?
Sen kapıyı kilitlememişsin.
Ay.
Hırsızlar girecek.
Dur ya.
Ne? Evde mi?
Kim girecek ya?
Girerler. Ha, evinden
Ne?
Ha.
uzaktasın diye kapatamıyoruz.
İçeri mi girdi?
Birazcık kendi evinin oraya git. Kapatalım şu kapıyı. Bak.
Aa Doruk. Bu Doruk mu bu?
Baba banka kasanı soyacaklar.
Bakayım. Para mı var?
Evet, para var.
Ciddi misin? Koş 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 koş.
Evet.
<laughs> Nerede?
Ha, burada burada burada.
Benim ev neredeydi ya? Ha şu köşedeydi.
Senin eve gidelim.
O kızı gene birisi kucağa almış galiba.
O bak oradaki yukarıdaki kilit şeyine bas.
Araba mı çarpmış ne olmuş? Şimdi ha, kilitlendik.
Kapandı. Kilitlendi evi.
Hırsızlar içeride kaldı.
Kız öldü.
Ne oldu kıza bakayım? Ha burada.
Durun. Dur aç kapıyı.
Bak yine geldi. Dur bakayım.
Ne geldi?
Ne yapıyor? Omuz. Ha bu sefer sırtımı alayım.
Altın.
<laughs> Hadi gel Doruk'un evine gidiyoruz. <laughs> Tanımıyoruz bunu. Gel.
Tanımıyoruz ama sen alıyorsun.
<laughs> Aç kapıyı.
Dur aç kapıyı.
Onu indirin
<laughs> Kabul etmiyor Doruk.
Doruk tamam, o yok.
<laughs> İn aşağıya. <laughs> Nasıl inecek? İn aşağıya.
Buradaki yanda bırak yazmıyor mu?
İndirdim. <laughs> Tamam. <laughs> Doruk ne diyor? Onu indirin hemen.
Doruk tamam, indirdik.
<laughs> İndirdik Doruk. Şimdi kapıyı aç bize. <laughs> Açsana Doruk. Heh. Girdik.
Sonunda girdik ve Doruk'un evine.
İçecek bir şeyler var mı Doruk?
Umarım vardır.
Ne oldu?
Dur Doruk'un buzdolabına girek.
Bak yine benim kilitleniyor. Benim bu kilitleniyor ya.
Bak siyah beyaz ev ne güzel işte ya. Dur aşağı inelim.
Heh.
Bak burada asansör var. Gelin. Baba gel.
Neredesin?
Dur bir alt kata ineceğiz. Herkes şu alt butonuna bassın.
Nereye?
Şurada buton var, dur.
Ben binemedim ki. Bindim. Bindim de.
Heh bak alttaki buton var.
Nerede?
Bak herkes alttaki butona bastı. Bak.
Şu mu?
Üst butona bastık.
Dur dur.
Ya bir geri dön, geri geri.
Ya ben bu oyunun çok sinir oluyorum.
Aha. Biz Doruk'la ne?
Gitmiyor, gitmiyor. Ha. Girdin mi?
Neredesin?
Girdim.
Nereye?
Ha, şu mu? Buna mı basacağım?
Evet. Alt, bir de alt.
Bir daha alt.
Tamam orada dur. Gel in.
Altta mıyım? İniyor muyum?
Evet.
Ha, alt kata indik galiba.
Bir alt.
Yo, yine biz yine dur.
Aa Doruk en alt katta. Doruk en alt katta dur. Bir alt kata daha in.
Hadi bas.
Gel.
Bastın mı? Ha, ben de mi basmam gerekiyor?
Bak, evet senin de basman lazım.
Geldim.
Gel.
Çık. Geldim. Aa, <laughs> o oyun.
Aa.
Burası ne ya?
Oyun salonu.
Doruk kendine oyun salonu mu yaptın oğlum?
Bizim de evimizde var.
Hadi çıkalım yukarı. Bak bak buradan çıkalım. Gel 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 gel.
Hadi parkur var burada.
Hop dönelim şuradan.
Seni şu anda baba seni takip ediyorum.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Dur şunun içine gel.
Şu anda baba seni takip ediyor.
Dur dur.
Şimdi sen beni takip edeceksin. Bırak.
Gerçek hayatta giremiyordum bu parkurlara, şimdi giriyorum. <laughs>
<laughs>
Çocuklarımla gönül rahatlığıyla parkurda kayamayacak mıyım? <laughs>
Aynen ya.
Gel. Kayıyor muyum?
Gitti.
Nerede?
Kaymıyor.
Yemekhaneler burada.
Nerede?
Yürüyerek gidiyor. Ah.
Yürüyerek çıkacaksın. Bak buraya gel.
Yürüyerek gidiyor. Dur dur. Sen bir dakika dursana.
De yok. Bir üst kata çıkak oradan kayak.
Neredesin? Dur dur dur. Bir dakika dur. Dur neredesin? Dur.
Buradayım burada.
Gel bir. Dur. Bekle.
Beni evinden banlama.
Ay burada nerede? Alçak katayım.
Dur neredesin sen?
Alçak katayım.
Beni sırtına mı almak istiyorsun?
Baba alçak katayım.
Aa, ben kabul etmem. Ben kabul etmem.
Alçak.
<laughs> Neredesin Doruk?
Tamam hadi kabul edeyim.
Alçak katayım.
Dur.
Kabul ettim baba.
Hadi. Hop atladık.
Ama yoksa kabul etmezdim.
<laughs> Doruk.
Bay bay.
İndi. Bu kim ya? Ha Doruk.
Doruk.
Merhaba Doruk.
Dur arkasında ne yazıyor? Fark etmedim. Quaresma yazıyor.
Ha ben de oturdum.
Bende Abubakar yazıyor.
Oğlum.
Sende bir şey yazmıyor.
Bak burada da sarı kırmızı koltuklar. Dikkat ediyorsun değil mi?
Evet.
Ben size diyorum hepiniz siz Galatasaraylısınız diye.
Hayır değil.
Galatasaraylısınız işte.
Benim standart katına.
Beşiktaş.
Hadi.
Aa, dur bir alt kat daha mı var?
Hadi başka kata.
<laughs> Yok. Dur çıkalım şu evden.
Alta mı indin? Yukarı mı çıktın?
Ben yukarı çıktım bir tane.
Yukarı.
Evet oradayım.
Bir tane. Merhaba. Doruk merhaba.
Ha, ben çıkıyorum, dur kapıyı aç.
Neredesin? Hadi benim eve gelin.
Ha, benim evime gelin.
Oğlum akşam ezanı okundu. Hadi eve gelin. <laughs>
Aha bak. Oo çok güzel olmuş benim ev.
Oo, ışıklar falan bayağı havalı.
Benim eve gelin.
Gel Doruk, abinin evine gittik.
Dur hadi.
Abinin fakirhaneye geldik, gel bakalım.
Dur seni bekliyoruz.
Ayaz, senin evde öyle asansör falan yok galiba.
Var var.
Var mı?
Var. Bak orada.
Dur bakalım şuradan asansör yok. Kapıdan çıkalım.
Ha benimkinde yok. Doruk değişik ev almış kendisine.
Ha. O zaman şimdi bak ben kendi evimi bir merak ettim ha. Bu ne?
İkimizinki Doruk. Baba
Şu ne?
senle benimki aynı, Doruk'unki değişik.
Hadi ya. Doruk'a bak sen, gitmiş kendine en iyisini almış.
Doruk'unkinde ışıklar yok. Ne?
Doruk kendine en iyisini almış.
Doruk gel. La Doruk.
Bu ne?
O varken seni almam. Gel. Sen bize öyle diyorsun çünkü. Gel.
Doruk sen neredesin ya?
Ya orada dışarıda Doruk gel gel.
Şu ne şu? Ayaz bu ne?
Gel gel koş.
Ayaz bu ne? Allah.
Bak Doruk zorla girdi
Bu ne? Yeşil olan.
Ben babanın
evime.
Şuradaki yeşil olan ne?
evine, ben babanın evine gideceğim.
Beyler.
Şu.
O kasa. Sakın kasamı açma.
Nasıl açılıyor?
Seni evimden banlarım bak.
<laughs> Oğlum senin malın benim malım. Benim malım yine benim malım.
Bak seni evimden banlarım. Neredesin? Bak seni banlayacağım.
Kasanın yanındayım.
Bir daha bu eve gelemeyeceksin.
Kasayı buldum.
Neredesin?
Kasayı buldum arkadaşlar.
Bak seni banlarım ha.
<clears throat> Burası ne? İndim aşağıya.
Otoparka... Hop.
Doruk hadi gel peşime takılın.
Gördüm seni.
Burası ne? Burada bir tane şey var.
Gel.
Yok mu ya?
Tuvaletmiş bu. O arka bahçe, gel girek.
Şurası bahçe mi? Açsana da. Aç. Bu kapıyı nasıl açıyorsunuz ya?
Oradan girilmiyor. Gel çıkacağız bu evden.
Neden?
Arka bahçeye öyle gireceğiz. Gel. Baba gel. Çık çık.
Oğlum.
Orası kapı değil, burası kapı.
Ha.
Camdan çıkmaya çalışma. Kapalı camdan.
Hadi gel. Şurada arka bahçeye gidelim.
Bak arka bahçeye buradan giriş.
Evet.
Dur ben koşacağım.
Oo, <laughs> birisi oturmuş bile. Bu kim?
Doruk.
Ya Doruk sen hangi ara gittin oraya? <laughs> En önden gitmiş ya. Hadi.
Belki ben kapıyı açınca bu kapılar da açılmıştır.
Hadi şimdi benim eve gelin. Neredeydi benim ev?
Tamam.
Ev bulalım ilk önce. Tabii hırsızlar çalmadıysa.
Bak ikimizinki de aynı yalnız.
Benimki nerede ya?
Arkada.
Benim şurada bir yerde yokuşun...
Şurada şurada.
Ha şu girişteydi. Tamam gel.
Aa bak seninkiyle benimki aynı, Doruk'unki biraz değişik, farkında mısın bak.
Evet.
Seninkiyle benimkinde şey var.
Bilseydim ben de Doruk'unkinden yapardım.
Ben de.
Gel bakalım.
Ya ben öyle bir ev olduğunu bilmiyorum ben.
Biraz.
Yeni öğrendim. Aç kapıyı.
Ben bu evi değiştirebiliyor muyum?
Değiştirebiliyorsun da evini sildikten sonra 10 dakika beklemen lazım.
Değiştirsek. Oo, o kadar bekleme. Zaten oyunu zar zor öğrenmişim.
Baba kapıyı kilitle, kapıyı.
Güvenlik kamerası.
Buraya gidince titretimedi.
Dur. Güvenlik kameralarına mı bak?
Şu. Tamam.
Titretimedi beni.
Koş.
Dur baba sen bakma, ben senin bankanı soyacağım.
Dur bakayım.
Kim?
Dur.
Recep İvedik.
Gel.
Dur senin
Gelin size bir patates falan. Ne oldu ya?
tuvalete girdik. Ne böyle tuvalet mi olur?
Bu televizyonu nasıl açıyorum ben?
Ben de.
Ha, açıldı. Dur şu koltuğa.
Aha kasa.
Ha,
Dur kırayım şu kasayı ya.
ne bu? Ha.
Dur eşya alacağım.
Şef, kasamı rahat bırak.
Dur. Bomba buldum.
Nerede bu? Nerede bu? Kesin buradasın. Neredesin?
Aha.
Şuradasın değil mi? Allah seni gidi seni.
Aha. Benim oldu bu bayağı.
Aa, kasayı patlatmışlar.
<laughs> O dur geldi.
Nasıl yapıyoruz? Sizi banladım.
La.
Baba.
Seni de banladım.
Baba ben de seni banlayacağım.
İkisini de gönderdim evden.
Ayaz açıyorum.
Küstüm. Baba. Vallahi.
Hadi. Paralarımı
Ya baba. Baba ben senin evine geleceğim. Sen evinden çıktı beni ev arkadaşı yap.
attım seni.
Ya baba.
Gel kapıya gel kapıya.
Banlayamam. Bak giremiyorum
Kapıya.
Kapıya gel.
ki.
Hayır kapıya.
Kapıya gel ben.
Giremiyorum baba, bak kırmızı kırmızı.
Benden özür dile ondan sonra. Kapıya gel.
Özür dilerim.
İlk önce dur. Neredesin?
Bak kapıya giremiyorum.
Çıkamıyorum. <laughs> Ben de çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım?
Bak kilidi açacağım.
Ha pardon, tamam.
Baba çık.
Özür dile benden. Bu kız niye yine yatıyor ya yerde?
Özür dilerim. Bilmiyorum.
Örtüledim.
Aa.
Bak onu da evinden banla.
Kim bu ya?
Banla onu da.
Dur. Alo. Dur bakayım buna ne gönderelim?
Banla.
Örtüledim.
Gönderdim. Dur bakayım.
Örtüledim.
Banlandı.
Omzumu alayım.
Örtüledim. Örtüledim.
Artık baba anladı senin şeyi. Baba özür dilerim.
Enteresan.
Lütfen beni baba ev arkadaşı ya.
Özür diledin mi? Ha. Sen de özür dile bakayım. Sen neredesin? Sen de özür dile.
Dur senin evine girmiş la.
Özür dile.
Dur burada burada burada.
Diledim.
Diledin. Tamam. Neredesiniz?
Buradayım ben.
Ha. Yasağı kaldır. Sen kimsin? Sen girebildin mi? Sen de gir.
Doruk girdi, ben giremedim. Sen
Aa. Bu kim ya? <laughs>
beni şey yapmadın.
Bakayım.
Şimdi?
He oley.
Ha, şimdi girin bakayım. Kasadan uzak durun bak, benim canımı sıkmayın ha.
Di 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 di. Di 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 di. Di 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 di.
Adamlara bak. Şu kapı nereye çıkıyor ya?
Di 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 di.
Burası ne?
Di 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 di.
Ha, ev kaç? 3+1 falan mı?
Di di di.
Kaç metrekare burası?
Di di. Baba.
Hey, paramı çaldı.
Di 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 di. Baba senin paranı çaldı.
Oğlum siz nasıl adamlarsınız?
<laughs>
Ayıp denen bir şey var ya. Geç buraya.
Baba bankanı soydum ve kaçıyorum şu anda.
Ah.
Ben de bakarız oğlum.
Ben burada yatar uzanırım.
Bak para burada.
Yapacak bir şey yok.
Baba paranı aldı.
Bana nasıl bakarsın olsa?
Bak param burada.
Paramı getir.
Param burada. Ama beni evinden banlama.
Tamam babam paramı getir. Ver o parayı buraya. Ver onunla ben kredileri ödeyeceğim onu, getir.
Vermem.
Parayı getir.
Tamam o zaman al sana kredi kartı.
Akşam benden pizza istersin.
Kapını aç.
Al o zaman sana kredi kartı.
Kapını aç.
Komşu siz yeni mi taşındınız? Bu kim ya?
O zaman al sana kredi kartı.
Bu kim?
Kapını aç.
Merhaba, bu kim?
Al kredi kartı.
Ay kapını aç.
Bu kim?
Kapını aç.
Al de.
Aç kapını aç.
Niye?
Kredi kartı verdim sana.
Nerede?
Kapını aç.
Aldım.
Kapını aç.
Bana kredi kartı verdi oğlum, Allah razı olsun.
Dur ben eşyalarımı atacağım.
Kapını aç.
Şurada bir tane şey var.
Kapını aç.
Şuna bineyim mi?
Ya abi ya.
Ha, bindim.
Kapını aç.
Ya dur açmayacağım.
Şu burası ne?
Evine geliyorum bak.
Bu kimin eviymiş? Bak ne kadar güzel ev yapmış adam. Bir de bizimkine bak.
Ay
Bizimki fakirhane,
Ha biz
evine geliyorum ben.
adamınki şato.
ama biz şey yapıyoruz, biz parti yapıyoruz.
Evine geliyorum.
Sanki parasını veriyoruz.
Evine
Baba
Al bakalım.
geliyorum.
Ne?
yalnız bu videoda biz siyah ya da beyazdan başka araba alamıyoruz.
Ayaz evine geliyorum. Ayaz
Anladım.
Ya da eşya.
evine geliyorum.
Senin baba ben verdiğin o parayı çaldım ya. O parayı ben şimdi sattım.
Dur bakayım.
Umarım kapısı açıktır. Oy babamın paralarına göz dik.
Ayaz evine aç.
Okey. Ben oyundan çıkıyorum.
Ne okey. Baba ben seni şimdi patlatacağım burada.
Ben oyundan çıkıyorum. Beni atın oyundan.
Çıkma dur seni.
Ney?
Seni. Ya, çıkma çıkma.
Kırlangıç sokakmış burası.
Bak çıkma çıkma abi.
Neden?
Seni öldüreceğim.
Bu benim için yeterli. Bu kimin eviydi? Şu kapıyı bir açın bakayım. Hadi ben bu oyundan çıkmak istiyorum.
Oley.
Allah'ım ya Rabbim, hala benim paralarımla derdin nedir ya?
Beni evinden bağlama.
Hadi kapatıyorum ben. Bay bay hepiniz. Nereden bu oyun? Buradan mı?